Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kardeşimle abur cubur yarışı kazanma yapacağız.
Evet arkadaşlar, merhaba. Çocuklarla biz bugün abur cubur yarışması yapacağız.
Evet.
Buraya on beş tane balon taktık. on tanesi dolu ve beş tanesi boş. Acaba boş olan kime gelecek? Ve hangi abur cuburları hanginiz kazanacaksınız? Buraya da numaralandırdık abur cuburlarımızı.
Evet.
Ve balonlarımızın içine de numara koyduk birden ona kadar. Tabii balonları patlatmak bu kadar kolay değil çocuklar.
Niye öyle değil?
Çünkü gözümüz kapalı patlatacağız balonları.
Tamam.
Gözümüzü kapatacağız ve hangisi denk gelirse onu patlatacağız. Hazır mısınız?
Tamam. Hazırız.
Simay ver, önce Simay'dan başlayalım mı?
Başlayalım.
Simay, gel önce senin gözünü kapatalım kızım. Evet, Simay'ın gözünü kapattık.
Buna gidebilirsin.
Hadi Simay, şimdi git bakalım acaba hangi balon?
Orada değil, orada değil.
<laughs> Çekil.
Orada değil.
Evet, patlat bakalım birini.
Oy. Oy.
Çekil Miray.
Oh, oh.
Patlat.
Oh.
Oh! <laughs>
Kaç numara bakayım? Dur patlatma, kaç numara?
Aferin sana. Gözümüzü açalım. Bakalım gel ne kazanmışız. Gel. Kaç?
Boş numara.
Aa, ver bakayım.
<laughs>
Olamaz Simay.
Boş numara geldi, sıra ben.
Çok şanssız bir şekilde başladık ama dur bakalım.
Sıra ben. Sıra ben.
Daha hiç belli olmaz.
Sıra ben.
Hadi şimdi sıra Miray'da. Tak Miray onu gözüne.
Benim cüzdanım var.
Tamam.
Oy.
Yardım edeyim.
Ay.
Gel bakalım.
Bak.
Bekle, dur. Heh, şimdi böyle dur. Devam et. Yavaş. Oh! <laughs>
Ya boş balon.
Hayır, boş çıkmadı. Nerede? Patlayan balon nereye gitti?
Ee, bu da patlamamış.
Bir dakika.
Aa, bu da bir boş.
<laughs> Oraya sıkışmış. Aa, sana da boş. Simay ablaya da boş geldi. Şimdi başa baş gidiyorsunuz. Bu balon da düştü. Bunu geri yerine takalım.
Ben takayım anne.
Dur kızım, ben takayım.
Çok güzel. Yeme yeme.
<laughs> Hayır, daha hiçbir şey kazanmadın ki ama sen.
Yeme daha.
Hadi şimdi sıra sende, bakalım belki bu sefer bir şey kazanırsın. Evet Simay, geç bakalım.
Gitsin. Ay korktum. Korktum şimdi ben.
Hadi patlat. <laughs> Korktun mu? Hayır anneciğim, hadi devam et. Kapat gözünü. Hadi.
Ay.
Batır.
Aa, bakalım ne çıktı.
Üstü bakayım.
<laughs> Hadi hadi.
Dört numara.
Kaç? Ver bakayım. Dört numara. Hangisi? Oo, Simay. Kocaman kutu şekeri kazandın.
İnşallah ben de bunu kazanırım.
Ha şimdi Simay seninkileri buraya ayıralım, tamam mı?
Hayır.
Sen ne yiyeceksin daha, gel, şeker kazandın.
Şuradan Şuradan.
Kürdanlıdır.
Nereye?
Heh, dikkatli git bakalım. Hadi. <laughs> Bravo. <laughs> Simay'a bak ya. Dur, kaç çıktı acaba?
Bakma.
Acaba kazan. Bakayım, bana da göster ama arkadaşlarımız da görsün. Üç numara.
Aa,
Oo, Danilo'ları aldın.
İkisini de mi alacağım?
Tabii ikisini de kazandın.
Oy! Ya bunlar benim değil.
Hayır Simay abla kazandı, sen de diğerlerini kazan.
Ben de ben buraya koyacağım.
Evet, Miray'inkiler de orada dursun. Simay sen de şeker kazandın.
Bunlar benim, hayır.
Hadi devam ediyoruz. Şimdi Simay'a tak onu. Gel bakalım Simay, devam edelim. Kapatalım, bakma oradan. <laughs> Hadi.
Uy, korktum.
Evet.
Dur bakayım kaç numara.
<laughs> Bakalım. Aferin kızıma ya.
Anne.
Evet sıra abla da, dur ne kazanmışız, gel bakalım.
Boş numara.
<gasps> Aa, tekrar boş çık.
Boş numara.
Tamam. Hadi tak.
Ver ben takayım.
Taksın sana.
Ay, takamadım bak.
Hadi ver ben takayım kızım.
Ben takayım anne.
Takayım ben. Devam et kızım.
Bu mu?
<laughs> Dur bakalım ne çıktı ablaya. Gel beraber bakalım.
Sekiz numara.
Getir bakayım bir. Sekiz hangisi?
Aa, meyve suyu.
Çikolatalı sütleri de kaptın. Tamam sıra Simay'da, ver Miray.
Aa, en sevdiğim çikolata meyve suyu.
Evet şimdilik iyi gidiyorsun Miray.
Ve
Simay'ın da bir tane şekeri var. Dur bakalım şimdi Simay ne kazanacak?
kürdanını vereyim ben buna.
Ver ablası.
Al bakalım. Al. Anne dudak. Düz takayım.
Anne mi taksın? Ver.
Dudak.
Ver. Gel bakalım. Dur. Gel. Hadi bakalım. Devam et.
Devam et. Oo.
Patlat.
Ay, korkuyorum ben. Ay.
<laughs> Simay gel bakalım ne çıktı.
Bakayım bak. Gel anneciğim yanıma.
Hadi bakalım. Aç bakalım.
Dur şöyle açayım. Çok heyecanlıyım. Boş numara.
Ya yine mi boş çıktı Simay? Kızım çok şanslısın sen bugün. Gel. <laughs> Hadi Miray sen devam ediyorsun. Tak bakalım bunu.
Bak bak bak. Bu mu? Bak.
Patlat istedim.
Oo.
<laughs>
Yine boş çıkmamış.
Çocuğu. Dört, beş, iki numara.
Bakayım.
Bak anne. Ben. Bakın.
Evet, iki numara. Al Simay, sen de tak, hazırlan. İki numara biskolata.
Numara kaç? Oo, biskolata. Benim üç tane oldu.
Wow Miray, sen süper gidiyorsun.
Evet.
Aha, yazık ama Simay'a hiçbir şey çıkmadı ona, bir tane şeker.
Gitme.
Hadi Simay'cığım.
Ay ben çok istiyorum.
Evet Simay, hadi.
Oy.
Bakalım kaç numara çıkmış.
Ben bakayım.
Acaba Simay ne kazanacak?
Gel bakalım anne.
Gel Simay.
Al. Altı numara.
Kaç? Hayır, altı değil, dokuz. Şöyle tutuyoruz. Bak altını işaretlemiştim ben. dokuz numarada Danone var Simay.
Bu en sevdiğim de beni. <laughs>
E, ama sen de iki tane Danino kazandın.
Ya ben ona versem o benim olsa.
Hayır, herkes çıktığına razı olacak. Ne çıktıysa, tamam mı?
Ama mızıkçılık oldu.
E, sen mızıkçılık yapıyorsun işte. Al bakalım, tak şimdi bunu. Sıra sende. Daha dört tane abur cuburumuz var. Dur bakalım.
Nerede?
Sırada ne çıkacak? Dur kürdanı da. Evet, kürdanını al. Başla kızım, hadi.
Ay nerede bu balon?
Devam et.
Bu mu?
<laughs> Oo, ne oldu? Gel. Gel bakalım bu sefer abla ne kazandı? Aç gözünü.
Bunu çok istiyorum ben.
Hadi bakalım. Durun, kime çıktı o? Durun bakalım. Kaç?
Altı numara.
Altı. Altı numarada Ozmo var.
Atma, atma.
O da çok güzel.
Hey.
Simay hadi devam devam, durmak yok hadi. Al Simay kürdanını. Devam et. Dur ben seni götüreyim oraya. Hadi.
Ay, şunu çok istiyorum dondurma şekeri. O Z bana gelsin.
<laughs> Batır Simay.
Batır, korkma. Oo.
Simay korka korka yapıyor.
Bakayım gel anneciğim.
Gel, ne çıktı bakalım, gel. Dur tamam. Dur.
Ya beş numara ya.
Beş numara. <laughs> Simay çok istediğini kazandın.
Ye.
Evet, dondurma şeker değil mi?
Ne ye? Ne ye? Ya etme.
Tamam bak.
Bana ver bunu.
Bakalım bunları kim kazanacak? Hepsi bitsin, ondan sonra yemeye başlarsınız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sıra ablada, hadi bakalım.
Ye. Ye. Ye.
Gel, kürdan nerede?
Güzel.
Kürdan da verelim.
Ver.
Al Miraycığım, dikkat et.
Nerede balon?
Son iki balon, hadi bakalım. İkisi de dolu. Bakalım hangisi gelecek? Ay.
Hani?
Nerede kağıt? Heh.
Gel anne. Suda bakalım.
Acaba jelibon mu? Brownie mi? Kaç?
Bu.
Yedi numara. Abla jelibonu kaptı.
Telefon benim oldu.
Az bir tane de bu kaldı son.
Asmayın oldu.
Son tek bir balon ve son yiyecek. Zaten Simaya'da ne çıktığı belli. Neyse yine de patlatsın. Hadi bakalım.
Heh, ben koydum.
Patlatsın dur. <laughs> Evet hadi kızım. Bravo size kızlar.
Hadi ye.
Evet onda da on numara var zaten.
Of.
on numara.
Ama ben Sütana'ya çok üzüldüm ya.
Bakalım. Gel bakalım ne kazanmış. Miray, bak Simay, şeker, brownie, Danone, Kinder Pungi, süt burger ve dondurma şeker.
Anne, anne, ye.
Ablanınkine bakalım.
Bu iki tane var.
Evet gel. Ablanınkine bakalım.
Anne, iki tane bunlar.
İkinizinki de çok güzel bence. Çok güzel bir şekilde kazandınız.
Ay ben şundan bahsedeceğim.